Beyler selamünaleyküm, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Umarım bölümü izlerken keyifli vakitler geçirirsiniz. Abi video hakkındaki fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz ona göre ilerleme sağlarız. Ona göre videoları düzeltmeye çalışırım elimden geldiğince. Video başı sizden desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, abonelik, hype, like, artık ne atmak isterseniz onu size bıraktım. Güzel bir bölüm oldu abi. Enteresan şeyler denedik. İlk defa yaptığım şeyler oldu çoğunlukla. Umarım keyif alırsınız. Bir de beyler bir tane karar aldık. Geçen bölüm hatırlarsanız sizlere sormuştum. Simyalar hakkında nasıl bir şey yapalım diye. %50 %50 alma diyen olmuş. %50 %50 de al diyen olmuş. Şu anda birazcık bekleme aşamasındayım. Elimdeki won'u ticaretle beraber geliştirmeye, katlamaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Yani şu anda al sattık yani itemler alacağız. Onları pazara ekleyeceğiz. Charon'la birazcık ticaret yavaş ama keyifli itemler geldikçe onları da alacağız. Umarım video izlerken keyifli vakitler geçirirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim hocam. Hadi başlayalım. Abi sunucu bakımdan yeni çıktı ve şu anda bakımdan yeni çıkınca benim en sevdiğim olay aha da bu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kimse yok şu anda, bomboş ve en sevdiğim olaydır abi çünkü <laughs> acayip güzel şekilde parça kasabiliyorsunuz. Hatta şöyle beraber bir test etmek için aslında ben videoya girdim. Şimdi arkadaşlar şöyle 14 gün 5 saat 35 dakikamız var. Buradan süreyi takip edeceğiz. Şu anda üzerimizde totalde şöyle hemen şuraya bir not alalım. 180 adet. Hatta billi billi yapayım bir saniye. Sizler için daha kolay olur. Şöyle bir tane buraya ayırdım. Bir tane buraya ayırdım. Bir tane şuraya arkadaşlar silah parçası ayırdım. Bakalım hani şurası ne zaman dolana kadar derken bir kişi geldi bile. Ya sıkıntı yok. 2-3 kişi 4 kişiye kadar çok harika arkadaşlar. Yani şu anda bu şekilde bekleyeceğiz. Bakalım kaç dakikada kaç tane parça kasmış olacağız. Hasarımızı da göstereyim sizlere. Şöyle hocam mesela 65k vurduk. Düz vuruşlarımız 4500. Kükreme attık, 74K sanırsam vurduk kükremeyle. Yani 30-35K'ya yakın bir şu anda hasarımız var. Tabi marka basılı. Hani bunu da belirtmek gerekiyor şimdi. Yanıltmayayım sizleri. Çünkü tek kaldığım için arkadaşlar savunma markası gerekiyor. Savunma markası basmışken de saldırı markası da basayım dedim. Hasarımız bu şekilde. Ben karşınıza artık bir saat sonra gelirim ya da 2 saat sonra gelirim. Beraber bir kontrol edelim ne kadar parça kasmış olacağız. Bir de hemen şöyle pazarımı sizlere göstermek istiyorum. 2-3 günden beri video kaydı almıyorum arkadaşlar. En son videoyu attım. Daha yeni kayıt alıyorum sizlere. Şöyle hocam açtık 267 won. Ne gitmiş? Çok güzel. Şimdi burada simya vardı arkadaşlar. İki tane o gitti. Bir tane PT sunamız vardı, o gitti. Ateş ayakkabımız sanırsam vardı. 140 won'dan artı 9 ateş ayakkabısı gitti. Bir de 50-55 won'dan zümrüt küpemiz vardı. 40 STR'li 10 yarı 20 şeytanlı o gitmiş. Totalde 267 won'luk çok güzel bir satışımız var abi. Daha buradan gelecek bizlere şöyle söyleyeyim. 20 20 20 60 80. Buradan nereden baksanız 100 won gelecek. Bunların da fiyatlarını artık yavaştan düşeceğiz. Bakalım ben artık bir saat sonra geleceğim karşınıza. Evet beyler şöyle geldim.
Bakalım kaç dakika olmuş? 4 saat 16 dakika kalmış abi. Tam 1 saat 15 dakika 20 dakika geçmiş. 25, 23, 17 set kasmayı başarmışız ve hala şu an sanırsam tek başımayız. Bu gayet güzel arkadaşlar. Pazarımızdaki şu parayı da daha yeni alamamıştım. Onu da şimdi beraber alalım şöyle. 1750 wonlar, 1800 wonlara kadar da ulaşmış durumdayız. Daha satılacak itemlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Şöyle kuşağım var. Bugün içerisinde bu okyanusları artı 9'a basmayı planlıyorum. Daha doğrusu bu bölüm içerisinde. Bu şekilde planlarım, hedeflerim var. Bakalım neler olacak. Şimdi beyler şu iki tane okyanus ayakkabısını artı basacağım. Geçen bölüm hatırlarsanız donate olarak gelmişiz sağ olsun kardeşimden. Şöyle bir 20 wonluk, 25 wonluk ay ışığı açmak istiyorum. Şöyle bir tane hesap oluşturdum ay ışığı açacağım diye. O karakterime verdim. Hemen bu karakterimi tekrardan AFK'ya bırakmam gerekiyor. Tanesi 1 won 15 M'den 5 paket ay ışığı aldım. Şu anda üzerimde herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Bunları şimdi açacağım ben. Bakalım neler kazanacağız. Evet abi şöyle 1000 paketi açtık. Toplamda ne atmış? 52 tane zen fasulyesi, 39 tane kutsama, 39 tane parşömen, 260 tane delici, 230 tane de kritik atmış. Yaşamda 250-250 olmuş diyebiliriz. Yani çok iyi yapmadı parşömeni. Ben tanesinden hani 5 paketten 50 tane falan bekliyordum ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben şunları bir artı 5 artı 6 yapayım. Karşınıza geleceğim. Evet beyler şöyle ikisini de artı 6 yaptık. Şu an canlı yayındayım. İkisi de çok kolay artı 6 oldu. 7'ye beraber ilk deneyişimizi yapalım. 7'ye yaktık hocam ilkini. İkinciyi vurdum. O da yandı. 6. Şöyle 7 olmadı. 7 olmadı. Allah Allah. Beyler 7'ye geçme oranı aslında yüksek. Düşük değil ama şöyle bir kez daha deneyim sizinle beraber. Şöyle artı 6 olur mu bu? Artı 7. Allah Allah, artı 6. Artı 7. Bug'a girdi. Malzeme mi bitti acaba? Yok. Şu an oyuna lag var. Geçti mi acaba? Merak ettim. Düşmüş. Artı 6'ya düşmüş. Oğlum lag'a bak lag'a. Şöyle tekrar 6. Olmadı. Tamam ben bir 7 yapayım geleyim. Şimdi şöyle bir yer değişikliği yapalım. Şunları şöyle yapalım. Ses açsam binekte vururken yandı. Allah Allah, neymiş bu artı 7 ya? Neymişsin sen ya? Aa vallahi mı? Sen şaka yapıyorsun. Vallahi şaka. Evet beyler şöyle canlı yayında Mustafa Kurt kardeşime de ki geldi. 16 tane şöyle bana misli elmas verecek. Ben de bunları kendisi için deneyeceğim. Hani bana içeri çıkmış olacak sağ olsun. Teşekkür ederim kendisine bana güvendiği için de. Şöyle 16 tane misli açacağız. Ben baştan tüm uyarımı yaptım. Hani bak dedim şansıma güvenmem. O da kabul etti. Umarım güzel bir şekilde ilerleyebiliriz. Hocam ben şöyle bir alayım. Denerken karşınıza geleyim. Evet beyler şöyle geldik. C4'teyiz. Şöyle elimizde kaç tane var? Toplamda 15 tane misli elmas var. Beraber yukarı doğru gideceğiz. Ben bu arada safla hiç simya attım mı hatırlamıyorum. Lan kamerayı kapatmış. Kamera nerede oğlum? Oğlum benim kamera sabahtan beri yokmuş ya da yayında. Niye kimse demiyor kamera yok Emre diye. Evet şöyle ilk saflığımızı deneyelim bakalım.
Vurdum hocam. 1'de 1 güzel. Şöyle 2'de 2 harikasın. 3'te 3 maşallah. 4'te 4 çok iyi. 5'te 5. 6'da 6. 7'de 7. Harika hocam. Harika. Bir Mustafa'ya şimdi soralım bunu. Nereye kadar giderse komutu geldi beyler. Vurdum. 1'de 1. Vurdum. 2'de 2. Vurdum. 3'te 3. Vurdum. Yapma. Yapma. İlk defa terto yaktım hayatımda. İlk defa bastım, ilk defa yaktım. Durun bir sorup geleyim mi? Devam mı Mustafa? Ben kalp krizi geçireceğim burada. <laughs> Oğlum nasıl geçmiyor ya? Terto %70 ihtimal diyorlar ya. Yalan. O da yalan. Ulan şu var ya mükemmel olsaydı efsane olurdu ya. Tüh. Vallahi kendi malım gibi üzüldüm ha. Allah Allah. Mustafa bas diyor beyler. Ay pardon, yanlış yere girdim heyecandan. Ejderha taşı arındırma, saflık. Ben vuruyorum bakmıyorum valla. Canlı yayındakiler de söz. Hadi bismillah. İnşallah geçer ya. Bismillah. Vurdum geçti. Vurdum geçti. İnşallah geçmiştir ya. Şöyle alttan da bağırıyorum hatta. Chat'e bakacağım ben. Mustafa o da yanacak demiş. Bakalım. Şimdi YouTube'dan bekliyoruz. Aha. Aleykümselam. Beyler geçmiş. Geçmiş. Şimdi Mustafa'ya şunları vereyim ilk başta bir. Geçti demiş yayında da kendisi. Burası büyük ihtimalle artıdır hocam. Yani zarar yoktur diye düşünüyorum burada. Hatta bakın bu tüh. Keşke büyü hasar yerine şey olsaymış. Ama gene iyidir. Şimdi buna bakacağız. 6'da 6'sı para ediyor bu arada. Şöyle. Aha bir şeyler var lan. Yokmuş ya. Tüh. Ulan bir beceri hasarına karşı koyma gelse 6'da 6 yakalamışız. Evet beyler şöyle Mustafa kardeşimize verdik itemlerini. Simyalarını daha doğrusu. Evet şimdi geldim hocam şöyle. Misli elmaslar şu anda 35 won yapıyormuş. Hemen hesap makinesini bir şuraya açalım. 35 35 çarpı 15. 525 won para yapıyor burası. Şöyle mükemmellere geldik. Mükemmeller 370 won. 525 eksi 370 155 kalıyor. Bir tane parlak var elimizde, 79'da oradan çıkacağız. 155 eksi 79 76 kalıyor. 35 wonluk bir zararımız var arkadaşlar. Bu da 35 won. 35 wonluk bir zarar. Mükemmel işte 6'da 6 gelseydi bakalım kaç wonluk kazancı olacaktı. Evet 635 won arkadaşlar. Nereden baksanız 200-250 wonluk bir artıda olacaktı ama şu an 35 wonluk zarar var. Beyler bakın bu itemin artı 7'yi geçme şansı parşömenle beraber %35. %35 bak. Bir saniye şu mesajlar gelmese keşke. Geldik. %35 de <clears throat> 11. denemem.
Evet. 12. denemem. Evet. Bravo oyun. Bravo oğlum oyun. Yak. Bunu da yak. 60 tane parşömenden bir tane artı 7 çıkmaz mı ya? Tamam şimdi verdi bak beyler, izleyin. Senin ben ananı ne yapayım. Evet, Mustafa geldi bana dedi ki iki tane mükemmel elmas var üzerimde. Şunları kusursuza vur dedi. Ben de dedim ki yapma etme Mustafa bak dedim. Artı 7'ye okyanus ayakkabısı basamıyorum dedim. Bana güvendi. Umarım güveni boşa çıkarmayız. Şöyle iki tane mükemmel elması aldım hocam kendisinden. Hissedeceğim ve vuracağım. Kusursuz 6'da 6 yakalayacağız inşallah. Hadi bakalım. Evet geldik beyler. Ejderha taşı arındırma. İlk defa hayatımda kusursuz deniyorum. Bu yayın, bu video içerisinde ilkleri deniyoruz. Önceliğimiz tabii ki geçmesi. Geçtikten sonra da 6'da 6 tabii ki gönül ister. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şöyle hocam şununla şunu vurdum. Oh, geçti. Tamam, ilk aşamayı çok güzel bir şekilde atlattık. Bir şeyler var. Vallahi var bir şeyler. Yok yok lan yok. Tüh. Lan ananı satayım ya. Lan oğlum şuraya bir tane beceri hasarına karşı koyma, koyuver be. Oğlum bir tane efsunu koy be. Bir tanesini çıkar koy be. Ulan bu zarar mıdır acaba? Kafa kafayadır. Ah be. Vallahi çok yakınmış ya. Şimdi burada da şu şekilde bir şey var hocam. Senaryo var. 400 won desek 800 won yapıyor. İki tane mükemmel. Tabii ki bunun 6'da 6'sı gelse 1800-1900 wonlar, 2 wonlara kadar piyasa yükseliyor. Şöyle 6'da 5 diyebileceğimiz gelse, yani 6'da 6 gene de büyü savunması 5.5. 6'da 5.5 gelse 1600 won. Yani 6'da 5 gelse 1300 won. Bizimki bakalım kaç won yapıyormuş. 600, 700, 800. Mustafa'ya vereyim ben şunu. Şöyle yeniden de bir teyit alayım. Mustafa sende mi? Eyvallah Mustafa'cığım, sağ olasın. Tekrardan güvendiğin için, içeri çıkarttığın için eyvallah. Cansın, kralsın. Umarım bastığın her şey 6'dan 6 gelir. Simyalar için. Hemen bakalım süremize. 14 gün 2 saat 30 dakikamız kalmış. 50 tane kask, 50 tane zırh, 42 tane de silah parçası kasmışız. Hocam potumuz bitti. O yüzden artık bir şehrimize inelim. Potumuzu tazeleyelim. Bir de kendim için birazcık simya deneyeceğim. Orada görüşelim. Şimdi beyler şöyle simyada çok ekstra bir hani artı olan yok. Hepsi kafa kafaya yakın ama ben yeşimle 13 deneme kararındayım. Çünkü 6'da 6'ları kazanç bırakabiliyor. Şöyle 25 wonluk alacağım. Ben bir toparlayıp geleyim. Evet geldim abi, C6'ya geçtim. Hemen şöyle bakalım. Şansımızı deneyelim. Şu anda buraya totalde arkadaşlar kaç won verdik? 1695 won kaldı işte. 24-25 won arası bir para verdik. Şöyle 1'de 1 demeyi isterim. Çok güzel. 1'de 1. 2'de 2 misin? 2'de 1 olur. Bunu geçir. Çok güzel. Bunu da ver. Yapma bak işte. Bu sonuncuyu bırakma bak. 10x yanlı hocam.
Şöyle bir tane daha vurdum. 10x gene yaktı. Bir tane daha vurdum yine yaktı. Bir tane daha vurdum yaktı. 10x şimdi zahmet oldu canım. İyi, güzel. 25 won verdik. En kötü ihtimal 20 wonluk buradan bir kazancımız var. Şurada da bir tane var. 7 won, 2 won. 2 won burası 29 won. 2 won burası 30 won. Şu an zararımız yok. Eğer ki 6'da 6 geldiyse 12-13 won bir kazancımız olacak. Yok, ne yazık ki 6'da 6 gelmemiş. Şunların da bir altyapısını alıp geleceğim hemen. Tekrardan geldim. Birkaç tane de şöyle altyapı yaptık. Hemen göstereyim. Yeşim almışım 4 tane. İlki yandı. İkincisi geçti. Şu an burası kafa kafaya. Vurduk, geçti. Bu da geçsin. Çok güzelsin. Bir de bunu ver. Adam, adam. Güzel. Beyler vallahi çok güzel bir kazancımız var. Bir de 6'da 6 mısın? Ok delici. Ne yazık ki olmaz ama 20 won burası 40 won yapar. 8 won burası, 7 won burası 47 won yapar. Şöyle 47 won. 7 won burası desek 53 won, 55 won. 55 wonluk bir kazancımız var buradan. Biz kaç won verdik? 14 wonluk bir kazancımız var abi. 34 won, 35 won harcamışız buraya. Güzel. 10-14 won arası bir kazanç var. Beyler yayını kapadım. Şimdi şunu da bilgisini vereyim bu arada. Haftanın 4 günde 2 gün yayın açacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube'dan açıyorum yayınları sadece. Şimdi yayını kapadım. Envanteri şöyle bir ayarlayayım dedim. Şimdi gördüğünüz şekilde bunları buraya ekledim arkadaşlar. Şimdi bunları hafiften böyle düzenleyecektim. Elimde iki tane Efsun listesi vardı. Bir tanesi bağlı, bir tanesi normal. Şöyle göstereyim. Attım mesela bir tanesini şuna. Bak burada yazıyor bak, geliştirmeyi değiştirdin. Kötü bir şey geldi. Bir tane normal vardı, onu da attım. Abi şu şekilde bir şey geldi. 15 rüzgar, 15 ateş, 2000 EP, 30 saldırı değeri. Vallahi bilemedim, iyi sanki ha. Ne diyorsunuz? 2 efsane bence iyi yani. Nerede kullanacak bilmiyorum da satarken daha bir hoş gelir. Ya da bunu basarız, bilmiyorum artık. Onunla bilgisini veremedim. Bir an, güzel gözüktü, bir anda kayda girdim. <laughs> Nedense. Şunları ben bir ayarlayayım, envantere de geleyim. Amacımız bol bol metal çıkarmak. Bakalım metal çıkartabilecek miyiz? Şurada hemen sizinle beraber açmak istiyorum. Bundan çok mama atıyor ama yapacak bir şey yok. Umarım envanterim şey yapabilir. Kaldırabilir bunu. İlk başta altında başladım. Efsun destesi 2 won hocam. 2 won'dan gidiyor. Büyülü metal 1. Çok güzel. Şu anlık burası 2 burası, 8 burası 10 won yaptı. Işınlanma yüzüğü çöpe girer. Şöyle arka sayfaya attık. Devam ettik. Çakır kuşu çöpe girer. 10 won'la devam ediyoruz. 10 won. Akik para etmez. Attık yere akiyi. Bilgelik çıktı. Yani 10 won verdik. Güzel. 10 won aldık. 7 won verdik. 10 won aldık. Buradan bir 3 won artımız var. Şu envanteri boşaltayım bir geleyim. Evet hocam, geldim tekrardan. Şöyle açıyoruz. Misilleme. 100k. Çakır kuşu. Arttırma kağıdı. Arttırma. Yarı insan. Yarı insan. 500k. İnci. Şöyle hızlandım. Çünkü bunun arkadaşlar büyülü metal 2 oldu. Çok güzel. Şimdi bir 8 won daha aldık.
Ama şunları petime yediremiyorum çünkü benim petim yüksek level. Bunları yere açacağız artık, yapacak ya da satıcıya gideyim. Şimdi burada 40 tane vardı. Onlusunu 2 won aldık. 8 won verdim buraya. Zaten bir tane metal aslında kafa kafaya geldi. Şu anlık 3 wonluk bir kazancımız var. Bundan sonra alacağımız her ürün, her şey bize artı olarak gelecek ama Yutnar oyun tahtası, şeytani pala, havai fişek topacı, mavi inci, kor normal, kor normal, mavi ejderha yayı, çok da bir şey alamadık arkadaşlar. Biraz daha alayım geleyim ben. Biraz daha alıp geleyim. Şu 64 wonluk alıp geleyim ben. Evet şöyle hocam aldım geldim. Kaç won kalmış? 1613 won para kalmış üzerimizde. Şimdi bakalım, bunun bir de ben şelisini aldım arkadaşlar. Hani şu parça çıkandan aldım. Belki parçalarda bir şeyler yaparız dedim. Hani pet kitabı sandığı vesaire oluyor orada. Ondan bir vein belki çıkartabiliriz diye. Aslında her ay baktığınızda artık Goblin geliyor. Onun da bir değeri kalmadı ama gene ben bundan aldım, ne olur ne olmaz. Şöyle 226 tane almışım. Tabii ilk başta bunları bir dönüştürmem gerekiyor. Şunları bir dönüştüreyim. Dönüştürürken tabii bundan çıkması lazım bol bol. Bakalım kaç tane çıkacak. Evet abi, bundan almaya gerek yokmuş bu arada. 4 tane parça çıktı sadece. 4 tane parça için fazladan da para vermeye gerek yok. Hadi hocam başlayalım bakalım. Buraya totalde 60-70 won para verdik. Hızlısından hemen açıyorum şöyle. Kor normal çıktı. Metal çıkması lazım bizlere. Efsun nesnesi çıktı. Bir tane metal, iki tane metal gördüm. Çok güzel. Ben sağ tarafa bakacağım. Daha heyecanlı oluyor. Yelpaze, bol bol yelpaze veriyor. Metal 5 oldu. Çok güzel. Evet, yerimiz doldu ne yazık ki. Şunları ben hemen satıp geleyim. Evet, bu sefer envanteri full boşalttım. Potları modları da arkadaşlar yere attım. Şu anda 3 tane metal aldık. 147 paket elimize kaldı. Hızlısından açmaya devam ediyorum. Hızlısından metal de görmek istiyorum. Metal vermiyor bayağıdır. Metal 6 oldu, çok güzel. Şöyle hocam kor da lazım bol bol. Metal 6'da kaldı. Son 90 80. Metal çıkması lazım. Kutsama, bilgelik, kor normal. Bir iki tane daha metal verirse çok güzel olur. En azından bir tane daha verirse harika olur. Bir tane metal ver be 90 taneden. Yani bir tane metal verir yani 90 taneden. Hemen şu hızlı 8'i de açalım. Yok abi. 4 tane efsun nesnesi bu arada arkadaşlar. 2 won'dan 8 won burası yapar. 4 tane de metal aldık sanırsam. 8 kere 4 tane 32 won burası yapar. 40 won yaptı burası. 11 tane korumuz var. Bundan ne atıyormuş? Yontulmuşa kadar çıkartabiliyoruz. Onun harici hocam şöyle para edecek. Efsun nesnesi bir tane çıkmış. Arttırma çıkmış. Vallahi beyler iyi bir açım değil. Yani dürüst konuşmak gerekirse kor soruyu bir tane atmış. Acaba bundan mı attı bilmiyorum. İyi bir açım sayılmaz abi. Birazcık canım kumar istiyor arkadaşlar. Para var ya üzerimde. Kendimi zengin sanıyorum. Aslında zengin falan değilim. Bu paranın gideceği yerler belli ama birazcık kaşındım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. 5 won karşılığında arkadaşlar 200'lü bir tane istiridye alacağım. Eğer ki buradan beyazını çıkartırsak zırhı artı 10'u deneyeceğim. Yani bu zırh da şu anda her türlü para. Artı 10 olursa yine para ama geçmeyecektir büyük ihtimalle ama denemekten zarar çıkmaz. Böyle canım acayip deneysim var yani, anlatabildim mi size böyle? Çok pis kumar istiyorum. Şöyle hocam ben açıyorum, bir tane mavi inci gördüm. Bir tane kan kırmızı inci gördüm. Kan kırmızıyı tekrar gördüm. Şöyle mavi gördüm, mavi gördüm. Orada bir şey kaçtı. Kan kırmızı gördüm. Mavi gördüm tekrardan.
Evet, bir kapı çaldı. Hemen geri geldik. Şöyle 122 tane kaldı. Şu an hiç çıktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani mavi çıktı. Mavi kırmızıyı kesin gördüm. Kırmızıyı sağ olsun bir daha gördük. Kırmızı bir daha. Bir tane beyazı gördüm. Bir tane gördüm hocam. Şu anlık bir tane gördüm. Son 50 tane kaldı. Kan kırmızı bir tane daha ver. Bir tane daha verdi. Çok güzel. Bir tane daha verdi. 3 tane kesin. 4 tane verdi. Oğlum son 50 tane 4 tane verdi. Daha öncesinde var mı? Yokmuş. Hocam buraya 5 won verdik. Şu an 8 won. 3 wonluk bir kazancımız var. Bir kez deneyeceğim. Yanarsa yansın. Yapacak bir şey yok. Bir kez deneyeceğim, abartmayacağım. Ne istiyor? Yılan taşı istiyor. Bir de beyaz inci istiyor. Bu zara burada 5 atmıştım artı 9'una. 8'ine tek atmıştım sanırsam arkadaşlar. 2 deneme hakkı verdim. Oğlum şurada bir şey oluyor lan. Helal olsun. Adamlar emekçi. Diyorum bu ses ne alaka? <laughs> Evet abi, geldik şöyle demircinin yanına. 2 deneme hakkı verdim. Geçme ihtimali bu arada %5 arkadaşlar. Bilginiz olsun. 1 de 0. Şöyle. Ulan yine yanacak ama. Çok pis deneyisim var. Tamam. Tamam, hayır. Tamam. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı. Hadi bir iki deneme hakkım daha var. Son bir kez daha deneyeceğim. Zaten başka şansım kalmadı. Yok hocam. Şöyle başka hakkımız da kalmadı. Sağlık olsun, denedik. Geçseydi iyi olurdu ama olsun. Evet canlar, bölümün de burada sonuna gelelim. Buraya kadar geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz abonelik, beğeni, yorum, hype, like, artık ne koparsa gönlünüzden on desteğinizi bekliyorum. Teşekkürler şimdiden. Bir de bölüm hakkındaki yorumlarınızı, fikirlerinizi merak ediyorum. Onları da belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.